Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız inşallah haliniz hatırınız iyidir. Arkadaşlar evde zeytinden peynirimiz kalmadıydı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tulum peyniri canlar. Tulum peyniri alıyor.
Arkadaşlar Hatice Hanım bu peyniri çok sevdi. Güzel.
O peynir güzel arkadaşlar, epey bir zamandır. Kaç aydır? 3 aydır diyordum. Bugün aldı. Şimdi boşaltacağım. Bir dakika.
Arkadaşlar dün de değişik zeytinler aldık. Tadına bakarak Hatice Hanım'la. Tadarak güzelce.
Bu zeytinin tadı güzel canlar. Öbür zeytin biraz daha yeşil duran zeytin biraz hem eşkimsi çalıyor.
Bunu da kavanoza mı koyuyorsun?
Hem de böyle şişelere dolduracağım. Siyah zeytin, ama siyah zeytin.
Poşeti yırttım. <laughs> Ee,
Poşetimi yırttım. Göremedim ki ne. Arkadaşlar epey bir zaman yeşil zeytini ta kaç ay oldu biliyor musun?
almadı.
Ha?
Almadı.
Onu da almasın, onu da elime onu bir yere boşaltıver. Şu neymiş bak.
Limon.
Limon arkadaşlar, onu da atmayayım. O dursun. Ağzını şöyle örtüvereceğim. Kendimize tabak alayım koymaya. Yemeye yani. Bakarak aldık ama gene de şunu da şöyle arkadaşlar, öbür türlü içinde suyu az diye alacağım.
Şu dökülenleri al da poşete koyayım.
Temiz arkadaşlar onlar. Bunları böylece suyun içinden aldık. Sulu olduğu zaman etçik bir şey oluyor. Ali de dedi bu şekil daha karlı. Alalım dedi. Bugün bir şey etmeyeceğim. Peynir, zeytin, Allah ne verdiyse soframızda. Bir de Hatice'nin ot olduğu zaman daha ne olsun arkadaşlar. Burada da etçik bir melemen var. Gülcan'a dünkü yaptığım. Ali yerse yer, yemezse.
Yemezse kendi bilir aç kalır diyor arkadaşlar.
Yok. Ali aç kalır mı? Ali aç kalmaz arkadaşlar. Bir de bundan tadacağım. Tadacağım bundan da.
Hı hı.
Kenarına da bundan koymaz. Arkadaşlar bu bize bir ay gider. Kenarına koyayım da şöyle. İster yağlanın, ister yağlamayın canlar. Limon koyabilirsiniz. Bazen ben içine limon tuzu da atıyorum. Zeytinin, siyah zeytinin içine Ali. Limon tuzu da koyabiliyorum. Eşki oluyor, hem tuzunu az oluyor. İyi, tam bir şişe al. Şöyle atayım. Bunun kapağını da örteyim.
Bu da dolap.
Şunu da arkadaşlar Tabağa koyayım bunu da. Yemeğe. Bugün kahvaltıda dediğim gibi tulum peyniri, yeşil soğan, daha ne olsun. Şunu da şuna boşaltayım. Yumurtayla pişti mi de güzel oluyor arkadaşlar. Tulum peyniriyle yumurtayı sofrada buluşturduğum zaman şunu da böreklik aldım. Allah izin verirse pazar günü dediğim gibi misafirimiz var. Bunu da yumurtayla bunu ayrı aldım arkadaşlar.
Aslında onun tadı daha güzeldi. Sen bakmadın ama.
Bunun mu?
Tabii ki.
Bu uygun da.
Fiyatı ucuzdu da.
60 lira mı 70 lira mı neydi?
Evet.
Yani bilmiyorum. Bakarız bu şeyse bundan da ecik de bundan koyalım şimdi. Hangisi hoşumuza giderse. Bunun içinde çörek otu var arkadaşlar. Ama bunun içinde sanki
Beğenmedim onu.
yok, onu demek istemedim. Arkadaşlar hakikisini bulamıyorum. Hakiki peyniri.
Hakikisini kendin yapacaksın.
Kendi, aa, senin ne demek istediğini anladım. Hani kusura bakma. Beni kandıracak ki. Ocak açmış mıyım lan? Sanki burnuma.
İnek alacağım arkadaşlar.
İnek alacağız.
Köye yerleşsem.
Gideceğiz ikimiz bir ho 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 koyacağız önümüze.
He he.
İkimiz beraber senden ho'layacağız Ali. Olmaz mı?
Olur.
Beraber gideriz. Hangi baba yiğit arkada dolanacak?
Ne bileyim Hatice.
Yok. Ben ineğin ardında dolanacak şeyim yok. Ali gider Ali.
Tamam az koy onu tatmak için.
Bunu şuna boşaltayım da. O zaten pazar günü içine yumurta çırpacağım. İnşallah yaparken görüşürük. Şundan da yiyeceğim yeter.
Azıcık da ondan koy canım şöyle 3-4 tane.
Sen de hepsini ne örüyorsun? Sofrada yemek yok değil yani. Hepsini.
Sofrada yemek var. Senin otun daha çok sofrada.
Bununla ikisinin rengi şöyle baktığın zaman hemen hemen aynısı Ali.
Aynı işte tadına bakalım dedim.
Biraz az bir değişik dedi.
Belki o hoşuna gidecek.
Şu yağlı, şu yavan.
İyi.
Yavan. Bir yağlı, bir yavan.
Yani
Şunları gene
poşetleri kullanırsın, atma.
şunu alayım da dur. Buraya da yığalım ki.
Bazen çöp koyuyoruz arkadaşlar içine. Hatice Hanım katlamıyor, topaklıyor.
Ama kim uğraşacak ki? Aha şuraya da şöyle. Oluyor şuradan da alıveriyorum ha.
Niye kim uğraşacak? Düzenli tertipli olsan dahi olmaz mı?
Ben de böyleyim, ne öreyim? Tertip kalmadı işte. Yok.
Peyniri bir salla salla. Salla otursun, geri açılır.
Hı.
Az aşağı yalnız gidiyor. Salla salla şuna ya.
Yok, kapak kapanmıyordu onun için ortası. Ondan dolayı söylüyorum.
Şu ufağa koyayım da şuna. Bunu ufak bir şey kabı bulayım da balkonda batır. Peynir kabı ya ufak şişe içine koyayım. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şuna da yine de tekrar bir daha koyacağım.
Onlara bir limon sıksan üstüne.
Limon bazen şey ne bozuyor, limon tuzatıyorum da.
Zeytinyağı koysan. Böyle de kendi kendine bozulur. Suyu da yok ki onun için dedim.
Onu yağ korku üstüne de şimdi.
Ha çok koydum, az olsun.
Şimdi şu an yağ yok zaten. Hem koy diye. Şu daha güzel arkadaşlar. Bu güzel. Ne peyniriydi bunun adı?
Bilmiyorum.
Gözüm görmüyor ki okuyasın arkadaşlar. Bunun tadı tuzu da güzel ama. Soframızda. Şimdi melemenimi de koyacağım. Bekle bir. Ecik de melemenim var. Daha ne olacak? Allah olmayana versin Rabbim.
Tamam.
Kurban olduğum çayımı da attım. Yeter.
Oo, fazla kaynatmışım.
Kaynamasın. Bunun suyu olmayınca olmaz arkadaşlar. Suyu onun özelliği onda.
Hatice Hanım'a böyle banacak şeyler olmayınca olmuyor arkadaşlar.
Kızlarım da bana çekmiş. Ama kokusu da güzel kokuyor ki soğanlı anca öyle deyin de. Sanki sen yemeyeceksin demeli şimdi hep Hatice yiyecek ya.
Şimdi iki tane de çay doldurur güzelce bize.
Bir ekmeği alayım, elim ayağımı dolaştırma bir dur.
Afiyet. Ya hiçbir şey söyletmiyor sana.
Ama oy, ne kadar sabırsız adamsın ha. Arkadaşlar gerçekten Ali o kadar sabırsız ki yemin ederim.
Arkadaşlar hiç konuşma diyor.
Yemeği ısıtaşlarına bile şöyle der bak, onu da açıkça size diyeyim. Hadi Hatice çok kaynadı, hadi hadi Hatice çok kaynattı. Ocağın altını çıtlatırım, daha çıtlatmadan kapat kapat kaynadı diyeyim bak. O kadar sabırsız yani. Canı sağ olacak. Ya bismillah. Şeker atmıyorum zaten. Ama sen çay içeceksin mi, şey mi içeceksin?
Hı?
Horelet mi içeceksin?
Çay içeceğim. Güzelce doldur onları da orada.
Horelet çiçeğin ya, onu içi dedim. Sallama attım arkadaşlar. Çay sallama olunca biraz çayın rengi
Döktün döktün.
kara oluyor. Bir tane sallama. Şu açık da senin olsun. Bu da ağır.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün kahvaltımızda Hatice Hanım'ın burada peynirleri, ondan sonra dünden kalan melemeni, reçel,
Elim yanıyor. Koşuya, koşuya. Bardağı atacağım şimdi.
atma atma.
Vallahi bardağı attım gittiydi de. Allah olmayana versin.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugünkü soframız da böyle olsun dedik. Daha ne olacak? Allah olmayana versin. Gelin beraber olsun canlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Gelin beraber yiyelim arkadaşlar canlar.